Okuduk komutanım. Alt sınıfımda ama hep gözüme batardı. Sabah karanlığında bir bakardım Tayfun geliyor.
Tam zamanında yetiştin Tayfun Astsubayım.
Bölgede sıkışan dost unsurları toplamak için görevdeydim uzun zamandır. Aslında sizin karakolunuza bağlıyım komutanım.
Anladım. Sen o hep görevde gözüken Tayfun'sun. Astsubay Üstçavuş Tayfun Turhan.
Aynen, ta kendisi komutanım.
Her koluna bir dert vermiş yaradan leylim turnam gitmem turnam kaçmam turnam. Dertli haberimi götür anama turnam turnam turnam. Esti yelleri değdi bağrıma, hasret kaldım vatanıma, yurduma. Esti yelleri değdi bağrıma, hasret kaldım vatanıma, yurduma. Attı felek beni dağlar ardına, attı felek beni dağlar ardına. Leylim turnam gitmem kaçmam turnam turnam.
Sizinle birlikte biz de gelebilir miyiz komutanım? Buralarda artık bizi yaşatmazlar.
Ya turnam turnam turnam.
Gelin.
Bugün kimseyi geride bırakmıyoruz.
Telli turnam göç ederken buradan, ayrı düştüm hem anamdan sılamdan. Her koluna bir dert vermiş yaradan leylim turnam gitmem turnam kaçmam turnam. Dertli haberimi ilet sılaya turnam turnam turnam.
Kutup Yıldız 7847.
Ses kaydınız analiz ediliyor. Lütfen bekleyiniz.
Bizi büyük hayal kırıklığına uğrattın Jennifer. Paşayı ortadan kaldıramaman tam bir hayal kırıklığıydı. Öte yandan olay o kadar büyüdü ki beklediğimizden daha büyük bir sonuç verdi. Halk düne göre çok daha tedirgin artık. Çözülmeyi kuvvetlendirmek için bundan sonraki aşamaya geçiyoruz. İlk etapta 3 isim vereceğiz sana. Bunlar önümüzdeki en büyük engeller. Binbaşı Barış Kalender, Yüzbaşı Yiğit Alkan ve Melik Nizamoğlu.
Anlaşıldı.
Jandarma binbaşı Barış Kalender. Emret komutanım.
Sağ olun binbaşım. Bölge dışına taşmadan hallettiniz olayı. Eşiniz geceden beri sizi bekliyor. Önce onunla ilgilenin.
Emredersiniz komutanım.
Daha sonra konuşacak çok vaktimiz olacak.
Emredersiniz komutanım.
Başınız sağ olsun.
Sağ ol!
Yaptığım bu emre itaatsizlik karşılıksız kalmayacak Yiğit.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım. Şu yarayla bir ilgileneyim ben.
Komutanım gidelim baktıralım ne olur.
Hadi komutanım, hadi.
Uzun sürdü ama 8 aileyi sağ salim vatan toprağımıza ulaştırdık komutanım. Misafirlerimizi geçici de olsa ağırlamak için bir yere ihtiyacımız var.
Benim aklıma bir yer geliyor.
Ben çıktım.
İyi akşamlar komutanım.
İyi akşamlar. İyi nöbetler.
Sağ olun komutanım, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben...
İsmetciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sefa abi hoş geldin. Nasılsın Ferit? <laughs> Eyvallah. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk. El öpenlerin çok olsun. Sen beni böyle kapılarda karşılayacaksan ben her gün gelirim. <laughs> Ziya Cevran.
Sefa abi buyur.